Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Mardin Midyat'tan sektörün lider firması Aşanlar Ticaret'ten sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Ata Aşan bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ata Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamız Aşanlar Ticaret'e teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Şimdi Ata Bey, hizmetlerimizden bahsetmeden önce ben ekranları başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına hemen sormak istiyorum. Ata Aşan kimdir?
Ata Aşan, 1976 doğumlu, Mardin Midyat doğumluyum.
Evet.
Evliyim, 8 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Evet. Kaç yıldır bu sektörün içerisindesiniz?
Yaklaşık 15-20 yıldır ben bu traktör sektöründe hizmet veriyorum. Bu bölgede, Mardin bölgesinde olsun, Cizre bölgesinde olsun çiftçilerimize hizmet veriyoruz.
Gayet güzel. Çiftçilerimize kaliteli traktörleri kavuşturuyorsunuz.
Aynen o şekilde, evet.
Peki. Şimdi Ata Bey, bayiliği yaptığınız bir marka var değil mi?
Yaklaşık bir yıldır bu Sedefe Sami dediğimiz D30 baylığını aldık hayırlısıyla.
Evet. Bir yıl oldu.
Evet.
Peki şimdi buraya özel traktörler getiriyorsunuz. Kabinli, kabinsiz, hacimlerine göre değil mi?
Aynen. 45 bergilden bizim 45 bergil, 55 bergil, 65 bergil, 75 bergil, klimalı, sıcak soğuk.
Performanslarına göre. Evet.
Yani çiftçilerimizin ihtiyacına göre model seçerek, model ihtiyacı olarak bütün
Traktörleri buraya getirebiliyorsunuz.
evet aynı şekilde bütün traktörleri, yani çiftçilerimizin istediği kapasitesinde traktörü mevcut olarak bulundurabiliyoruz burada.
Evet. Peki traktörlerin biraz özelliklerinden bahsedelim. İşte o dediniz ya, beygir güçlerine göre herhalde değişiklik arz ediyor bunlar.
Evet. Mesela bizim 80-85 bergil traktörlerimiz Balıkesir fabrikasında montalamaları oluyor.
Evet.
Parçaları yurt dışında tabii Almanya'da veya İtalya'dan fabrikalarda üretilip Türkiye Balıkesir Bandırma'daki fabrikada toplanıyor. Ama 85-90 bergilden yukarı traktörlerimiz direkt yurt dışından Avrupa montajı olarak gemiyle geliyor buraya.
Gemiyle geliyor buraya.
Evet.
Gayet güzel. Ata Bey, biraz traktörlerin bu beygir olaylarından bahsedelim. Yani performanslarına göre değil mi? Değişiklik arz ediyor.
Evet, evet.
Onları bir anlatalım mı?
Mesela küçük bergil traktörlerimizin yakıt tasarrufu çok azdır. Bu diğer firmalara göre bizim yakıt tasarrufunun %40, yaklaşık %40 Traktörlerimizin yakıtı daha performansı daha iyidir bizim markalarımız.
Performansı yakıt olarak daha iyi değil mi? Evet.
Çiftçilerimiz bunu sunuyor. Yani bize kendileri diyor 200-250 saatten sonra yakıtlarımız diyor %40'a kadar düşüyor diyor. Yani hem performans gücü artılıyor, traktör açılıyor, hem yakıt düşümü oluyor.
Evet. Evet. Peki şimdi traktörlerin tabii bazı özellikleri var değil mi? Nedir? Şimdi kabinli olanlar var.
Evet.
Bunların içerisinde ne tür özellikler var?
Bu kabinelerin içinde sıcak soğuk klimalarımız var. Yani
Yani yağmurlu, soğuk havadan korunmak adına sistemi var.
yağmurlu, evet aynen ses sistemi var. Dışarıda sesi içeriye vermiyor.
Evet.
Çok çiftçilerimiz çok mutlu. Yani gerçekten Deutu Same'den yani çiftçilerimize traktörümüzü verdiğimizde gerçekten bize teşekkür ediyor ve gelip de bize Allah razı olsun diyor en azından.
Gayet güzel. Peki şimdi buraya ben geldim. Bir çiftçi olarak sizden bir traktör aldım.
Evet.
Bunun test sürüşlerini falan yapıyor musunuz? Tarlada deneyler yapıyor musunuz?
Aynen o şekilde biz gerek çiftçilerimize pulluklarımız, mevcut olan pulluklarımız var burada yedekte. Çiftçilerimizle beraber tarlaya gidiyoruz. Tarla sürüşlerini kontrol ederek, kendileri de bu traktörlerimizi kullanarak o şekilde memnuniyetlerini gidererek o şekilde ondan sonra traktörlerini teslim ediyorlar.
Gayet güzel. Peki oluşabilecek olumsuzluklarda da destek hizmetleriniz var değil mi? Servis ağımız iyi herhalde.
Aynen 7-24 saat hizmetinde, yani çiftçilerimizin hizmetindeyiz. Yani ben bayi
Bir servisimiz var.
olarak ve servisimiz 7-24 saat gece gündüz demeden köylere gezip yağ değişimine olsun, ufak tefek arızalarına olsun servisimiz hizmet vermektedir.
Gayet güzel. O zaman çiftçileri bu konuda da memnun ediyorsunuz.
Evet, evet.
Destekleriniz oluyor.
Aynen.
Peki emeğinize, yüreğinize sağlık diyelim. Kaç uzman kadroyla çalışıyoruz?
Teşekkür ederim. Yaklaşık benim Saur, şu anda Saur bölgesinde iki tane personel orada hizmet veriyor. Biz burada da yaklaşık ben dahil 4 personelim var burada.
Evet.
Biz burada yaklaşık şu anda Dargeçit ve Nusaybin'de de hizmet vermek istiyoruz da olaylardan dolayı biraz bölge sıkıntısından dolayı ileriki zamanlarda biz yaklaşık orada da bir 4 kişi daha düşünüyoruz Allah.
Evet.
Evet.
Düşünüyorsunuz. Peki hedeflerinizde ne var? Hemen onu sorayım.
Hedeflerimizde bu bayılıkla ilgili bölgeyi daha büyütmek, daha hizmet vermek, çiftçilerimizin yanında olmak istiyoruz.
Gayet güzel. Peki Atabey, şimdi bölgede yalnız değilsiniz tabii. Meslektaşlarınız var.
Evet var. Diğer firmalar da var.
Bu an evet bu an evet bu anlamda hizmet alacak kişi veya kurumlar, işte çiftçilerimize yönelik neden aşanlar ticareti tercih etmeliler sizce?
Yani birkaç tane firmalar daha var. Şimdi Aşanlar Ticaret 7-24 saat çiftçilerimizin yanında hizmet vermekte gurur duyuyoruz, biliyor musunuz?
Evet.
O yüzden çiftçilerimiz genelde illa diyor biz Aşanlar Ticaret'te.
Bir de bu güven meselesi değil mi?
Bir de güven var. Burada ben mesela yıllardır 15-20 yıldır ben bu bölgede traktör sektöründe ve Pirelli'nin bölge baylığı var bende.
Siz yıllardır burada ticaretin içinde bir insansınız. Evet.
Mesela zamanında çiftçilere lastik satmışım, hizmet vermişim. Arızaların sıkıntılarını giderdiğim için bir alt yapımız var yani.
Bir altyapınız var.
Şu anda bir petrol istasyonunun yakıtlarını çiftçilerimiz gelip benden yakıtlarını alıyorlar.
Evet. Evet.
Mesela daha herkese yardımcı oluyoruz yani bu bölgede.
Herkese yardımcı oluyorsunuz. <laughs> Gayet güzel.
Evet.
Peki burada kaç metrekare bir yerdeyiz şu anda? Büyük bir yer burası.
Şu anda yaklaşık benim kapalı alanım, iki katlı kullandığım için 1000 metrekare kapalı alanım var. Bahçem de
Şu anda dolu zaten.
dolu manzaralarım biliyorsunuz. Bu yan tarafta da yaklaşık 1000 metrekare romoktur, pulluktur, külvatördür.
Evet. Onun satışları da var değil mi sizde?
Çiftçi. Aynen Özgüneş'in ayrıyeten de ben evet Gaziantep'te Özgüneş'in baylığını da yapıyorum.
Bayiliğini yapıyorsunuz. Evet, burada romörkler satıyoruz.
Aynı o şekilde Özgüneş'in de bölge bayisiyim.
Pulluklar var değil mi?
Ayrıyeten de başka firma olan arkadaşlara da bu traktör Romok'un satışını yapıyorum.
Evet. Gayet güzel. Peki toparlayacak olursak, öncelikle şunu da hemen kısaca bir vurgulamak istiyorum. Lokasyon olarak burası Midyat'ta neresi? Cizre yolu üzeri mi?
Bura Cizre yol üzeri. Evet, otogarın tam karşısı.
Cizre yolu üzeri. Otogarın karşısındayız.
Evet.
Peki toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Aşanlar ticaretin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Midyat halkına, Mardin'e neler aktarmak istersiniz?
Evet.
Bir teşekkür mesajınız var mıdır?
Evet, gene özellikle Olay TV Gaziantep'ten siz bize zaman ayırdığınız için, bize bu güzelliği ayırdığınız için özellikle Olay TV'ye çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Allah sizden razı olsun. Biz memnun kaldık.
Evet.
Her zaman da bekleriz yani.
İnşallah. Peki buradaki sizi destekleyen insanlara da bir teşekkürünüzü alalım o zaman. Bölgedeki vatandaşlarımıza.
Buradaki bütün çiftçilerimize de, bizi sayan, seven bütün çiftçilerimize de ayrıyeten herkese de teşekkürlerimi sunuyorum.
Peki Ata Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle, çocuklarınız da var yanınızda.
Evet.
Size ailece başarılar diliyorum. Tekrar ülkemize, Mardin'e, Midyat'a kattığınız bu güzel çalışmalardan dolayı sizi kutluyorum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Mardin Midyat'tan sektörün en iyisi Aşanlar Ticaret'ten beyefendi Ata Aşan'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.